Ee, bizim Balıkesir Türk Televizyonu'nun küçük kameramanı var. Adı Yaren Kınacı. Yaren, seni tanıyabilir miyiz? Ee, çekimler yaptım Marmara Adası'nda.
Evet.
Seni tanıyalım. Hangi okulda okuyorsun? Kaç yaşındasın? Neler, nelerden hoşlanırsın? Neler seversin?
Ben e, Balıkesir'de yaşıyorum. Adım Yaren, soyadım Kınacı.
Evet.
E, otoparkımız var Balıkesir'de. Yaren Otopark Oto Yıkama.
Tamam.
E, okulum Hatice Fahriye Yenoğlu İlkokulu.
Kaçıncı sınıf?
Dörde geçtim. Şu an on yaşındayım.
Evet. Evet.
E,
Ne, nelerden, dersler nasıl? Nelerden hoşlanıyorsun?
dersler çok iyi. Babam da bu yüzden beni e, Marmara Adası'na getirdi.
Efendim? Efendim? Alo.
E, ve tablet almıştı. Öyle yani. Başka ne diyebilirim?
Peki, peki bizim bize çekimler yapıyorsun. Ee, seviyor musun çekim yapmayı, röportajlar yapmayı?
Çok seviyorum ama ilk başlarda olduğu gibi çok e, heyecanlanıyorum.
Hı hı.
Aslında e,
Evet.
yani ne bileyim böyle heyecanlanıyorum ilk defa yaptığım için.
Ama çok seviyorsun.
Evet.
Derslerinde de başarılı olmak istiyorsun.
Evet.
Başarılar diliyorum sana.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.